Herkese selam. Bugün videomuza yirmi yıllık karavanın lavabosunu sizlere göstermekle başlıyoruz. Sonra ilk olarak duş teknesini yerinden çıkartıyoruz. Videoda klozet olmamasının sebebi klozeti daha önce çıkartmıştık ve yerine takarken videosunu çekeceğiz. Burası nasıl bu hale gelmiş diyenlerin iç sesini duyar gibiyiz. Aslında burası lavabo ve banyo olarak uzun zamandır aktif bir şekilde kullanılmıyordu. Geçen yazdan bu zamana kadar da hiç yerinden kıpırdamadığı için ağacın altında havalandırmasından da fazlasıyla toz girmiş olsa gerek ki bu kadar kirlenmiş. Gördünüz mü su kaçaklarından dolayı bazı yerleri nasıl da çürümüş. Neyse, elimizden geldiğince halledeceğiz inşallah. Biz bütün su borularını değiştireceğimiz için eskilerin hepsini söktük. Duş teknesinin silikonlarını iyice temizledikten sonra biz değiştirmek yerine boyamaya karar verdik. Peki ya siz olsaydınız ne yapardınız? Siz de bizim gibi boyamayı mı tercih ederdiniz yoksa yenisini mi alırdınız? Biz beyaz renge boyadık ve sonuçtan çok memnun kaldık. Biz boyadıktan sonra duş teknesinin neredeyse yeni gibi olduğunu düşünüyoruz. Peki ya sizce nasıl olmuş? Duş teknesini boyadıktan sonra güzel olduğunu görünce biz lavaboyu da boyamaya karar verdik. Bütün işi Can yapıyor, sen ne iş yapıyorsun Özlem demeyin diye burada lavaboyu tabii ki de ben boyuyorum. Lavabo nasıl olmuş? Karavanın arkasındaki alan hem masa olarak hem de yatak olarak kullanılıyordu ama biz depo alanımızı büyütmek istediğimiz için masa ayağını iptal ettik. Öncesinde tezgahın altında olan tüpü de biz arkadaki depo alanına koymayı planlıyoruz. Tabii ki bu işler fikir alışverişi yapmadan da olmuyor. Videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki part için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.